Dövün lan şunu.
Ölme. Sen hele ki sen.
Of. Şimdi dur. Hadi ya. Of. Tamam. Yusuf, biz kazanmalıyız. Hadi vur şuna, vur Yusuf, vur. Vur.
Bak böyle. Diye vurmuştum. Aha, biz kazanıyoruz.
Ama kaybedebiliriz. Dövün lan şunu.
Oraya sıkıştırıp dövelim.
İşte bu.
Oraya sıkıştırıp dövelim.
Kazandık. Sonunda. Sonunda maçta.
O tam ben özel gücümü kullanıyordum. O zaman öldüm.
Evet. Knockout. Yusuf, bunda dur bekle, haritaya göre oynamam lazım. Tamam, bunda ne al biliyor musun?
Hı.
Sende Colt var mı?
Var.
Tamam, sen Colt'u al. Ben ne alayım?
Colt alıyorum.
Ben de Brock'u alıyorum. Uzak dövüş oynamamız lazım Knockout'ta. Knockout çok tehlikeli bir oyun.
Tamam.
Yenilirsek senden bilirim. <laughs> Hadi hazır.
Lan o Poco muydu?
Ne?
Poco muydu o?
Kim?
O. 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 Seni seçtim.
Brock bu.
Oha lan, bunlar çok güçlü.
<gasps> Kaybedebiliriz.
Kaybetmiş. Ben varken burada hiçbir şey.
Ne diyordun?
Ben varken hiçbir şey olmaz.
Nasıl ya? Hayır. Arkadaşlar, bu Piper da yapamaz ki. Şu Brock çok iyi oynuyor. Ben de Brock gibi oynamak istiyorum. Düzgün oynamak lazım.
Keşke ben şey alsaydım.
Ne?
Jeton olmuş. Baba senin var ya çok. Aa.
Yusuf kaç Yusuf.
Ha.
Sıçtı. Oha ya. Hile bak bu. Hayır ya. Maçı kaybettik Yusuf, ne yapacağız? Ben buna elmas veremem. Zaten elmas da istemiyormuş. Lan niye çıktım ben? <laughs> Arkadaşlar, bu sefer de bir robot işgali oynayak. Yusuf, Frank al bunda. Frank al.
Neden?
Frank alsana, istemiyor musun sen Frank? Ne alacaksın?
Mortis.
Tamam al. Hadi ne alıyorsun, al.
Oh. Fıçılayt.
Ne?
Fıçılayt yok.
Allah'ım ya.
Fıçılayt yok.
Evet arkadaşlar.
Uzaktan dövüş.
Başladık.
Ben niye
Zorluk zorunda oynuyoruz. Ha?
Ben niye yakından dövüşüyorum?
Ben de öyleyim.
Yok. Sen uzaktan dövüş.
Hadi yok. Aha, boksör. Eski boksör.
Eksi eksi. Eksi eksi bulan. Lan eksi eksi.
Tamam. Hadi başka yok mu? Vur lan Rico. Ona mı öleceğim?
Benim kılıçım var ya. Benim sopam var ya, herkes döver. Lan sizi koyuyorsun. Oh, oh.
Lan? Bu ne?
Eski boksörler beni dövüyor.
Oha! Yusuf yardım et.
Boss geldi. Allah dövüyorlar. Lan Aa!
Lan boss geliyor. Boss bende.
Ali bu boss çok güçlü.
Boksu
Sen onu döv bir patakla.
Gel lan buraya. Yusuf bak bunu ben öldüreceğim, tamam mı?
Ben de geliyorum.
Sen gelme.
Geleceğim.
Bizim şeyimize gelenleri öldür sen. Al. Dedim ben sana.
Öldü. Bekle, sen öldürüyor.
Ben de öldüm. Şimdi ne yapacağız?
Oha! Lan eksi boksör. Eksi boksörlük.
Al.
Hep senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Sen.
Allah'ım ya arkadaşlar, bu oynamayı bilmiyor ki. Ben niye Yusuf'la oynuyorum ki?
Sen niye çaldın?
<laughs> Allah'ım ya.
Boss'u çaldın.
Ben mi çağırdım?
Evet.
Kendin mal mal oynuyorsun.
Sen niye onları dövdün hatta?
Sana ne?
Sen.
Vallahi çıkıyorum ha Yusuf.
Hayır.
Düzgün oyna.
Hayır.
Düzgün oyna.
Ben.
Seninle uğraşamam bak.
Oynamayı bilmiyor, gelmiş burada bana artistlik taslıyor.
Bebe bebe.
Al, yine yenileceğiz.
Yo.
Bak, kalede durun. Gelenleri, kaledekileri dövün.
Tamam, duruyorum.
Ben şeyle savaşacağım.
Ben boss'la savaşacağım.
Ben savaşıyorum.
Ben.
Ben çünkü senden bin kat daha güçlüyüm. Çekil oradan.
Lan şarjım kaç? 5.
Oğlum, yalan atma.
5 5. Lan. Burada herkes beni neden dövüyor? Oh, böyle yapabildim sonunda.
Al al, bunları dövdüm. Ne zaman boss geliyor? Ben boss'u bekliyorum. Oha.
Eksi boxer, eksi boxer, eksi boxer. Aa! Küçük. Lan kaleye koyun. Lan kaleye koyun. Kaleye Evet.
Yusuf, öldün mü yine sen?
Şu boss'u öldürebileceğim misin?
Aa!
Savaş. Lan hani burada herkes dövüş.
Öldüm. Al. Şimdi ne yapacaksın Yusuf?
Şimdi ne yapacağım? Bak. Eksi boxer, eksi boxer, eksi boxer, eksi boxer, eksi boxer, eksi boxer. Ali döv şunu. Bas, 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 bas. Patakla şunları. Ya. Ali sen.
Al. Arkadaşlar, biz videoyu kapatalım. Bu Yusuf'la oynanılmaz oyun, o belli.
Senin yüzünden.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.